Herkese Paris'ten, Fransa'dan merhabalar, kucak dolusu selamlar. İşte karşımıza o muhteşem yapı Eyfel Kulesi ve Eyfel Kulesi'nin ziyaretçiler tarafından takılmış kilitler, anahtarlar. Belki dilekleri gerçek olur. Yine gözlerimizi Paris'in başka muhteşem bir alanına çeviriyoruz. Aşıklar Tepesi ya da Ressamlar Tepesi. Elbette ki Ressamlar Tepesi'nden Paris'in görünüşü ve Ressamlar Tepesi'ne çıkmak için gayret gösteren insanlar. Ressamlar Tepesi'ne çıktıktan sonra burada bizi muhteşem bir katedral bekliyor. Bu katedral mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir nokta. İşte katedral kameramızın kadrajına girdi bile. Ancak biz bugün Normandiya bölgesindeyiz. Normandiya bölgesi Paris'in ya da Fransa'nın kuzeyinde kalıyor. İşte karşımızda bir taş fırını. Geleneksel yöntemlerle burada ekmek pişiriliyor ve o ekmeklerden almak isteyen Fransızları kapıda görüyorsunuz. Normandiya bölgesi Manş kıyılarında kalıyor. Burada Rouen, Caen, Le Havre gibi kentler var ve Normandiya bölgesi Fransa'nın en fazla yağış alan yerlerinden bir tanesi. Dolayısıyla burada su kaynakları oldukça fazla ve su değirmenleriyle meşhur. İşte o su değirmenlerinden bir tanesini burada göreceksiniz. Ne kadar muhteşem bir yapı. Evet. Tabii ki başka değirmen örnekleri de var. İşte onlardan bir tanesi de birazdan sizler için karşınıza getireceğiz. Çok teşekkürler.